Bugün çok güzel bir gün çünkü bugün kampa gidiyoruz. Korkunç bir yağmur yağıyor. Çadırı düzeltemiyoruz. Çok zor bir kamp kurulumu geçirdik. Biraz da kampın gerçekleri. Şimdi de sobayı yakmaya çalışıyoruz. Odunlarımız ıslak. Yanmazsa zaten gece mahvoldu. Ne oldu? Yakamadın sobayı. Herkese yeni bir videodan daha merhaba. Bugün yine Elmalıdere kamp alanına geldik. Annemle birlikte geldim bu arada. Bakalım nasıl olacak. Annemle ilk kez kamp yapacağım. Onun da böyle biraz endişeleri vardı. Bir gel dedim, gözünle gör. Hani güvenli bir yer, hiçbir sıkıntı yok. Onunla da bugün kamp yapacağız. Hava biraz yağmurlu. Yağmurlu havada kamp yapmak bence ekstra daha keyifli. Korkunç bir yağmur yağıyor. Çadırı düzeltemiyoruz. Sadece kurulurken belki biraz zorlanabilirim ama kurulduktan sonra o yağmurun sesiyle kamp yapmak bence harika olacak. O zaman şimdi daha fazla uzatmayayım ve videoya geçelim. <laughs> Annem kameraya çıkmamak için yardıma gelmiyor şu anda. Şikayet ediyorum seni.
Ben sadece kamp sakiniyim.
Nereden geldin sen?
Sen buralara nereden girdin?
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Nereden geldi ki o? Korkunç bir yağmur yağıyor. Çadırı düzeltemiyoruz.
Düştü mü?
Hayır.
Ama duman çıkıyor.
<laughs> Ama tutuşmuyor işte.
Arkadaşlar çok zor bir kamp kurulumu geçirdik. Hiçbir şey çekemedim sanırım. Yani bir iki görüntü vardır ama ya da yoktur bilmiyorum. Hiç hatırlamıyorum bile. O kadar kötüydü ki şöyle bir yere kurulduk. Sonra bir baktık çadır alttan su alıyor. Allah'tan eşyaları daha içeri yerleştirmemiştik. Sonra çadırın tabanı da benim çıktığı için tabanını açtık. Suyu tahliye ettik. Altında branda vardı. O brandadan suyu tahliye ettik. Tekrar kapattık. Sildik falan kapattık derken bir baktık yine su alıyor. Sonra çadırın yan tarafına baktığımızda şeyi gördük. Böyle biraz eğimliymiş. Orada su birikiyor ve çadırın altına doluyor. Sonra topladık bütün çadırı. Başka bir yere doğru taşıdık. Tekrar kurulduk. Şimdi de sobayı yakmaya çalışıyoruz. Odunlarımız ıslak. Kuru odun da bulamadık. Şimdi onu yakacağız. Biraz ısınabilsek kendimize geleceğiz. Mahvoldum. Saçlarım falan ıslak. Ah, bu da böyle bir kamp oldu ama olsun, anıdır. Annemle güzel bir anı oldu. Şu an kendisi çok çıkmak istemiyor ama ben onu alıştıracağım. Biraz kendimize gelelim. Birlikte görüntü de çekeriz diye düşünüyorum. <laughs> Odunlar ıslak olduğu için yani soba yanıyor. Çıralar daha doğrusu yanıyor. Geri sönüyor. Bayağı zorlandık şu anda ama bakalım yanacak gibi de duruyor. Yanmazsa zaten gece mahvolduk. Gece aşırı soğuk olacak. Gaz sobasını da getirmemişim. Annemle sonunda yerleştik. Biraz kurulandık, ısındık. Annemin eline bir bardak çay verdim. Koltuğuna da yerleştirdim. <laughs> Keyfin yerinde mi?
Çok iyi.
<laughs> İlk kampımızın bu kadar zor olması biraz kötü oldu. Keşke daha hava koşulları daha iyi olsaydı da annemle daha iyi şartlarda yapmak isterdim ama o şikayetçi değil.
Yo, gayet iyi bence.
Annem yağmuru çok seviyor. O yüzden ben biraz zorlandığımızı düşünüyorum ama şimdi sıkıntı yok. Artık böyle birazcık daha rahatladık. Annem bu arada sizin bütün yorumlarınızı okuyor. O yüzden kötü yorum yapmayın, olur mu? <laughs> Neyse şimdi biraz dinleniriz. Sonra birlikte pizza yapar mıyız?
Yürüyüşe çıkarız önce.
Yürüyüşe çıkarız önce, aynen, sonra da pizza yaparız.
Yağmur durdu şu an.
Aynen. Sonra da annemle güzel bir pizza yapacağız ama bilmiyorum sobanın üstünde olur mu? Olur herhalde ya, değil mi?
Olmazsa başka bir şey yaparız.
Olmazsa aynen yanımızda başka yiyecekler de var.
Ne oldu? Yakamadın sobayı.
Yanıyor.
Yaktığın soba sönüyor 2 dakika sonra.
Yanıyor.
Ben böyle mi öğrettim sana?
Yanıyor, yanıyor, yanıyor.
<laughs> Biraz da kampın gerçekleri. Her şeyimiz ıslandı. Astık böyle. Şurada çoraplarım var. Ve odunlar hala yanmıyor ya. Şimdi kuru odun bulmaya gitti annem. Kuru odun soracak inşallah. Bulup da gelir. Yoksa gece mahvolacağız. Ben hani hiçbir şey yiyemezsek pizza olmazsa diye aldım yani kanadı ama kanada kaldık gene. Ya yok, var sıcak ekmeği.
Çok güzel. Çok güzel pişmiş.
Hangisi kalsın? <laughs> Bak böyle parmak.
Ben hallederim.
Şimdi böyle bir Lego aldım. Şöyle çiçekli bir şey yapacağız. Yani Lego'dan çiçek yapacağız.
Sen çok yedin, sen git artık. Çok yaşa. Çok yaşa. Çok yedin artık, git. Kedi yesin biraz, kedi. Teşekkür ederiz. Sağ olun, günaydın.
Günaydın.
Gel sana ekmek arası sucuk. <laughs> Gel sana ekmek arası sucuk vereyim, gel. Gel. Hayır sen dur. Günaydın Atlas. <laughs> Bilmiyorum. Ne oldu? Ne istiyorsun? Ne istiyorsun? Bir sürü şey yedin. Bizi mi yiyeceksin artık? Git.
Cumartesi gelirse.
Gidiyoruz biz. Gidiyoruz, kendine iyi bak. Tamam mı?